Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, değerli hemşerilerim. Şu an e, bahsettiğim arazi farklı bir noktadayız. Şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Ağacın kök noktasından on yedi on sekiz hatta on altı santimetre kutur ölçüsünde olan ağaçlar e, maalesef e, kesiliyor. E, on yedi on sekizden kuturdan başlayıp e, kökten yukarıya doğru e, ağacın uzamasıyla beraber incelme de meydana geliyor. Artık kökü on yedi on sekiz ise uç noktası kaç, onu e, sizler düşünün. Daha da devam ediyorum. İşte ağaçlarımız ince ince maalesef gördüğünüz gibi maalesef. Evet, gördüğünüz gibi yolundan itibaren elli metreye dokunmamışlar yukarı doğru. Hemen bulunduğumuz noktadan itibaren gördüğünüz gibi almaya başlamışlar ağaçları. Evet, işaretli işaretli bekliyorlar kesime. İnşallah müdahale edeceğiz biz bunlara. Hemşehrilerimiz hiç merak etmesin. Bu kadar olabileceğini hiç tahmin etmiyordum. Büyük şikayetler gelmeye başladı son zamanlarda. Maalesef vatandaşımız bir kez daha haklı çıktı. Gerçekten vicdana, akla alacak gibi değil. Ya bırakın hadi bu dünyayı. Hiç mi Allah korkusu yok? Allah'a da mı hesap vermeyeceksiniz? Yazıklar olsun sizlere. Şunlara bakın, şunlara. Değerli hemşehrilerim. Evet kıymetli hemşehrilerim. Şu an farklı bir bölgeye geçtik. Gördüğünüz gibi yoldan aşağı yukarı elli metre e, aldığımız zaman ölçü birimi olarak elli metreye kadar yoldan hiçbir e, faaliyet yok. Kesim yapmamışlar. Ama elli metreden sonra gördüğünüz gibi devam ediyorum şimdi. elli metreden sonra işte incecik katledilen ağaçlar. Bunlar nasıl bir şey yapıyorsunuz? Niye böyle yapıyorsunuz? Anlaşılır gibi değil. Ha, niye yapıldı? Ee, elbet e, belli. Onu bizler biliyoruz ama niye yapıldığını lütfen iktidar açıklasın. Bu e, akıl alır gibi değil. İşte bakın kıymetli hemşerilerim.
İncecik incecik ağaçlar, neredeyse tabiri caizse bir insan bacağının ölçüsündeki ağaçları katleden bir siyasi politikayla karşı karşıyayız. İnşallah bir an önce buna bizler dur diyeceğiz. Gördüğünüz gibi ince. Evet kıymetli hemşehrilerim, şu anda e, Taşyayla bölgemizde orman e, da kesim olduğu e, şikayetini aldık. Elbette e, ormanlarımızın e, belli bir yaşa gelmiş ağaçlar konusunda e, kesimleri yapılabilir. Devletimize, ülkemize istihdamdır ancak gördüğünüz gibi burada işaretli ağaçlar var. Görüyorsunuz. Burada işaretli ağaçlar var. Bu hangi akla vicdana sahiptir bilmiyoruz. Biz çok e, büyük şikayetler aldık günlerdir. Gelince inanamadık buraya arkadaşlarımızla beraber. Şu an ormanda incelemelerde bulunuyoruz. Ee, bizler İYİ Parti olarak memleketimizin, e, ilimizin, ilçemizin her türlü sorunlarında vatandaşımızın yanında olduk, devletimizin yanında olduk ama bu akla vicdana sığar e, bir e, politika değil. Duyduğunuz gibi şu an cayır cayır Taşyayla bölgemizde e, Belören mevkiinde hızlı bir şekilde maalesef orman katlediliyor. Sesleri duyuyorsunuz siz de.